Şöyle dursa olmaz. Bu mezarın üst kapağı mı oluyor abi? Hangi döneme ait, kimlere ait bunları bulunması daha faydalı olur. Kimler yaşamış buralarda? Şöyle. Kırmayalım da. Bu şöyle üstündeydi. Üst kapağı. Köyümüz mezarlığına su çalışması yapıyorduk. Bir haftadır çalışıyoruz. 2500 metre yerden su götürüyoruz köyümüz mezarlığına. Yaptığımız çalışma esnasında değişik bir olaya karşılaştık. Su hattını 2500 metrelik su hattının 1500 metre kazdıktan sonra bir küple, eski bir küple yapılmış bir mezar olduğunu düşündüğümüz bir yapıyla karşılaştık. Bu mezarın bir kısmı kırılmıştı iş makinesiyle çalışırken. Diğer kısımları da elimizle temizlemeye çalıştık, çıkarmaya çalıştık. Ne olduğunu merak ettik. Bunun tarihi bir kalıntı olduğunu düşündükten sonra yetkili mercilere bildirdik. Bu bölgenin araştırılıp açığa çıkarılması için bölgenin bir mezarlık alanı olduğunu tahmin ediyorduk. Heyecanlandık. Tüm çıkarmak isterdik ama iş makinesi biraz dağıtmıştı. Biraz da daha önceki dönemlerde de kırılmıştı. Tüm çıkaramadık. Ona üzüldük tabii ki.
Bu işte köye mezarlığa su götürürken kendi tapulu arazimde bir mezarlık gibi bir şey çıkmış. Bunun araştırılmasını istiyorum.
Peki abi siz neye benzettiniz bunu?
Ben bunu bir normal tabuta benzettim.
Peki geçmişte böyle şeylere denk geliyor muydunuz?
Evet, geçmişte böyle çok çift sürerken falan çok denk geldim. Burada kanal kazarken o zaman da denk geldim. Yani her sene denk gelebiliyorum yani.
Peki heyecanlandınız mı bu durum karşısında?
İnsan heyecanlanmaz mı ya? Belki bir şeyler çıkar diye. Çok heyecanlandım yani. Devamlı pulluğun arkasına bakıyorum bir şey çıkar mı diye.
Peki yetkililere bu durum bildirildi sanırım.
Bildirmişler, evet, benim haberim yok da bildirmişler.
Eyvallah.
İyi günler.
Çongar köyünden arıyorum da ben.
Evet, buyurun.
Bir kazı çalışması yaparken bir kalıntıya denk geldik.
Kazı çalışması değil mi?
Evet.
Bunun tarihi bir kalıntı olduğu için bunu yetkililere bildirmek istedik biz.
Ne kazısı yapıyordunuz abi?
Su kanalı kazıyorduk, su götürüyorduk köy mezarlığına.
Su kanalı, su kanalı. Köye su getiriyor.
Ben bir not alayım abi de onu bir saniye.
Su kanalı.